Bazı ahmak Müslümanlar Hristiyanlarla savaşalım diyorlar. Musevilerle savaşalım. Ee, yani dökelim kanlarını, hepsini öldürelim, yok edelim diyorlar. Kafir hepsini biçelim diyor.
Evet hocam.
Şii'yle, Şii kafirlerini de diyor keselim diyor. Onlar da kafir diyorlar.
Evet. Evet.
Fe, yani ala, inkar edemezler. Hepsi biliyor, diyor, yani, kafir diyorlar.
Evet.
Vahabiler için de kafir diyorlar.
Evet.
Alevi Bektaşi zaten kafir olarak görüyorlar.
Evet. Evet hocam.
Bir avuç kendileri, o da belirli yerlerde, belirli semtlerde böyle bina altlarında e, çok kötü, kirli bir hayalle yaşıyorlar. Böyle bir şey yok.
Evet hocam. İnşallah.
Allah'ın sünnetinde böyle bir şey yok. Peygamberlerin sünnetinde böyle bir şey yok. Allah'ın kanunlarında böyle bir şey yok. Allah biz boğalım diye yaratmadı onları.
Evet.
Değil mi? Yani hepsi la ilahe illallah diyor. Sen nereye asıp kesiyorsun?
Evet.
Ve sen asıp kesmeye karar veren adam, ahirette ya cehennemin en dibine gideceksen sen ve onlar da cennette olacaksa nereden biliyorsun?
Evet hocam. Evet.
Değil mi?
Evet.
Dört cepheden bana bunları kafir ilan et. Sen işte e, bunlara saldırman lazım. Yahudilere saldırman lazım. Hristiyanlara saldırman lazım.
Estağfurullah.
İşte bu bizden değil. Ulan sen sizden olduğumu nereden söyle, gördün ben? Ben e, Sünnileri sadece Müslüman olarak kabul eden, Alevileri ve Bektaşileri, Vahabileri insan olarak kabul etmeyen bir mantığın içine ben girer miyim? Tabii ki senden değilim ben.
Estağfurullah. İnşallah hocam. Evet.
Ben Müslümanların birliğini savunan bir insanım. Türk İslam Birliği'ni savunan bir insanım. Ben birleştiriciyim.
Evet. Evet.
Bölücü değilim.
Maşallah.
O bölücü değil diyor. İftihar ediyorum. Tabii ki ben senden değilim yani.
<laughs> Elhamdülillah.
O yobaz değil diyor. Değilim ben, ben zaten yobazlığa karşıyım yani.
Maşallah evet. Evet.
Değil mi?